Selamlar, ben Arzu Büyük Yılmaz, kanalıma hoş geldiniz. Bu ses kaydımdaki konum yükseliş. Ciddi bir bilinç sıçraması, farkındalık ve frekans yükselmesi, yani yoğun enerjiler içerisindeyiz. Tabii ki herkeste aynı etkiler olmayabilir. Aynı algı seviyesinde olmayan ya da uyanış yolculuğunda olmayan, tamamen uyuyan bilinçler de var. Onlarda da genelde ruhsal ve psikolojik sıkıntı olarak yansıtıyor bu sıkışan enerjiler kendisine. Şöyle ki dünyamız aslında 5 boyutlu ve 5 boyutlu dünyanın 3 boyutlu bir hologramı içerisindeyiz. Bunu idrak etmek çok kolay olmayabilir. Burada evet maddeyi deneyimliyoruz ve bir nevi aslında burada sıkışmış durumundayız. Dünya artık 5 boyutlu haline geri dönmek isterken enerjileri ciddi anlamda sıkıştırmaya başladı ve içinde yaşayan tüm varlıkların da insanların da bununla birlikte bir sıçrayışa ve uyanışa evrilmesi konusunda bizi sıkıştırıyor. Öyle ya da böyle bu konularla ilgilenen birçok kişi de ruhsal aydınlanma, farkındalık ve bilinç seviyesinde bir sıçrama ve yükseliş söz konusu. Bununla birlikte bu süreci rahat geçirebilmemiz için frekanslarımızı da ciddi önem vermemiz gerekiyor. Eğer frekanslarımıza nasıl önem veririz ve beden, zihin, enerji bedenimizi nasıl koruyabiliriz diyorsanız tabii ki de tavsiyelerim olacak. Öncelikle bedeniniz ne istiyor? Buna odaklanın. Mesela vitamin, mineraller takviyesi alın. Sağlık durumunuz nasıl? Bedeninizin neye ihtiyacı var? Lütfen bunlara dikkat edin. Ve neyi yemek istiyorsunuz ve nelerden uzak durmak istiyorsunuz? Düşünün. Arkadaşlar, yemek yerken bile bilinçli olun. Birçok kişi etten, hayvansal gıdalardan istemsizce ya da bilerek uzak durmaya başladı.
Ya da yediğin şeylerin gerçek tatlarını almaya başladılar. Yani yedikleri şeylerin gerçek tatlarını almaya başladılar. Bu aslında ruhunuzun bedeninizi yönlendirmesi demek oluyor. Yani kötü değil. Tam aksine iyi bir durumdur. Ruhun yükselişiyle birlikte bizim beden frekansımızı da yükseltmemiz gerek. Aksi takdirde ruh, beden, zihin uyumunu yakalayamayız ve sıkıntı içerisine gireriz. Çünkü dengemiz bozulur, hastalanırız. Bilinçli detoks yapabilirsiniz, ne bileyim spor yapabilirsiniz, yürüyüşe gidebilirsiniz, bisiklet sürün, yüzmeye gidin, aklınıza ne geliyorsa artık. Çünkü ciddi anlamda DNA aktivasyonları söz konusu. Yani genlerimizle oynuyorlar. Sonra hastalanınca DNA'ları test edip size de bu genetikmiş diyorlar. Genetik olan duygulardır arkadaşlar. Hastalıklar değil. Siz bu duygunuzu şifalandırmazsanız muhtemelen aynı hastalık ailede birinde olan sizde de çıkar. Ve buna da genetik denir. Aslında dediğim gibi genetik olan atalardan gelen duygulardır. DNA aktivasyonları şifası da yapıyorum. Web sitem, Instagram belli yani. Bu konuda şifa almak isteyen bana kolaylıkla ulaşabilirler. Evet, ne demiştim? Bedeninizi dinleyin, vitaminler alın. Frekansınızı yükseltin. Bu arada frekans eşittir enerji arkadaşlar. Hani lütfen bunu kavrayalım artık. Frekans enerjidir. Ben nasıl kolay yoldan enerjimi yani frekansımı yükseltirim diyorsanız çok basit. Enerji sistemlerine uyumlanmanız gerekir. Bu konuda randevu almak isteyenler bana yazabilirler. Uyumlamayı benden alıp almanız da önemli değil. Birçok enerji sistemleriyle çalışanlar var. Kimden istiyorsanız ondan rahatlıkla alabilirsiniz. Ben size bu ses kayıtlarını sadece bilgi amaçlı yapıyorum. Size ve ruhunuza ne iyi geliyor sorun kendinize. Bilinçli ruh olarak sizleri uyarmak istedim. Işığınız, frekansınız bol olsun. Sevgiler.